Merhaba arkadaşlar, bugün HBO platformunda yayınlanan ve PlayStation Exclusive oyunlarından olan The Last of Us'ın dizisi hakkında konuşacağız. İlk bölümü yayınlandı. HBO ülkemizde olmadığı için HBO'da çıkan bu dizinin yayın haklarını Türkiye'de BluTv satın almış ve BluTv üzerinden dağıtılıyor. Yani bu da özellikle Türkiye'nin bu ekonomik şartlarında bizi gayet zorlayan bir durum olmasına sebep oluyor. Yani halihazırda sahip olduğum platformlar arasında baktığımız zaman bir de BluTV'yi buna eklemek zorunda kaldım. Çünkü The Last of Us gerçekten özellikle oyununu oynayan biri açısından, ki ben PlayStation 3 zamanında ilk oyununu bitirmiştim. Daha sonradan ben PlayStation'dan devam etmedim. Xbox'a geçtim. Yine bu da ülkemizin ekonomik durumuyla ilgili bir sıkıntı aslında. Xbox daha ucuz olduğu için Xbox'a geçmek zorunda kalmıştım. PlayStation 4 alamadım. Daha sonra PlayStation 5 de alamadım. Yine Xbox Series S'ten devam ediyorum güncel konsollarda. Bu nedenle Last of Us 2'yi oynayamadım. Ama özellikle bu diziye baktığımız zaman Last of Us 1'in hikayesine daha çok odaklanılan bir hikaye var. Hatta ilk bölümle itibaren bayağı Last of Us 1'in başlangıcını izliyormuşsunuz gibi oluyor. Bu noktada benim en dikkat çekici bulduğum nokta, Last of Us'ın sinematik anlamda da bir oyun olarak baktığımız zaman hikayesini güzel anlattığını düşünüyordum. Özellikle Türkçe dublaj desteğiyle PlayStation 3'te oynadığım zaman çok keyif aldığım bir oyundu. Oynayalı bayağı olduğu için hikayenin detaylarına çok hakim olmasam da gidişatı biliyorum ve ikinci oyunda da olanları az çok biliyorum. Yani oynamasam da videolarını izleyerek öğrenmiştim zaten alamayacağım için o dönemde. Yani bu açıdan baktığımız zaman oyunu oynayan veya oyunun oynanış videolarını izleyen biri için dizi biraz tahmin edebilir olacak gibi duruyor ilk bölümden itibariyle. Acaba hikayeyle ilgili neyi değiştirecekler? Bunu gerçekten merak ediyorum. Değiştirmeyeceklerse oyunu oynayan kitlenin hakim olduğu bir hikaye izleyeceğiz dizi boyunca. Bu açıdan benim için soru işareti yaratan noktalardan biri bu ilk başta söyleyebileceğim. Hikaye yine ilk oyundan anımsayanlar için bildiğimiz şekilde başlıyor. Yine Joel ve kızına odaklanmış ilk hikaye başlangıcı. Daha sonradan bizim bildiğimiz The Last of Us evreninde geçen bu zombi salgını patlak verecek ve daha sonradan hikayeye Ellie karakteri de katılacak muhtemelen ilerleyen dakikalarda hikayenin gidişatında. Burada Pedro Pascal'ın başrolde olması yine benim için dikkat çeken noktalardan biri. Ben Pedro Pascal'ın oyunculuğunu gayet beğeniyorum. Özellikle Mandalorian'da benim gönlümü kazanmayı başardı. Kendisi Game of Thrones'ta da oynamıştı ama benim için en dikkatimi çeken noktası Mandalorian'daki performansıydı. Oradan itibaren kendisini beğendiğimi ve burada da Joel karakterine yakıştırdığımı söyleyebilirim. İlk izlenim olarak söyleyebileceğim. Benim için dizide yaratılan en büyük soru işareti ilk başta da değindiğim gibi hikayenin oyuna çok paralel ilerleyebilecek olması ve bu açıdan baktığımız zaman bence oyun da hikayesini sinematik anlamda iyi anlatan bir oyundu. The Last of Us'ın ilk oyunu ve devam oyunu da aynı şekilde bence. Hem oynanış açısından başarılı bir oyun. Çok fazla da seveni var. Bu nedenle bence bu dizi İki ucu tehlikeye gidebilecek bir noktada. Ama ilk başlangıç olarak baktığımız zaman ben genel olarak görsellikten, hikayeden keyif aldığımı söyleyebilirim. Umarım çizgisini bozmadan ilerler ve hikayeyi ve fanları çok üzmeyecek şekilde ama oyunu oynayanlar için de sürpriz olacak birkaç nokta ekler ve bu konularda da iyi tercih yapar diye ümit ediyorum. Yakın zamanda God of War'un da yine bir dizisi gelecek. PlayStation Exclusive oyunları gerçekten iyi bir kitle yakalamayı başarıyor. Özellikle Last of Us, God of War, Uncharted, yine filmi çıkmıştı yakın zamanda Uncharted'ın biliyorsunuz. Yine Spider-Man serisi de orada bayağı iyi bir şekilde ilerliyor. PlayStation Exclusive oyunları gerçekten bu açıdan iyi bir kitle yakalamayı başardı. Ve ben de oynayamadığım için, özellikle God of War serisini de oynayamadığım için PlayStation 3. nesline kadar bütün God of War oyunlarını oynamış biri olarak daha sonradan çıkan nesillerdeki oyunları oynayamadığım için gerçekten pişmanım. Onlar da bayağı iyi bir ivme yakalayıp devam etti. Onun dizisi de bildiğiniz gibi Amazon Prime'da yayınlanacak. Amazon Prime üyeliğim olduğu için zaten onu sabırsızlıkla bekliyorum. Amazon'un yeni büyük işi olacak. Yüzüklerin Efendisi bir nevi felaketle sonuçlandı diyebiliriz. Hani çok iyi bir şekilde gitmedi. Umarım God of War serisinde başarılı olurlar. The Last of Us'a dönersek de ben ilk bölümden genel olarak keyif aldığımı ve umarım iyi bir şekilde ilerler diye düşünüyorum. BluTv sahibi değilseniz almak için güzel bir fırsat. Yani The Last of Us dizisi yayınlanmışken BluTv üyeliği almak bence mantıklı bir tercih olabilir. Diziyi özellikle zombi hikayelerini seven kitleye de tavsiye ederim kesinlikle. Oyunu oynamadıysanız da daha fazla keyif alırsınız diye düşünüyorum. Ben oyunu oynamamış olsam ki bayağı oldu oyunu oynayalı da, yani ilk bölümü oynayalı bayağı oldu ki bitirmiştim de ben zaten ilk bölümünü The Last of Us'ın. Ama üzerinden bayağı bir vakit geçtiği için neredeyse 7-8 yıl önce bitirmiştim. Yani PlayStation 3'te çıktığı zaman oynayıp bitirmiştim. Yani bu nedenle ayrıntıları unuttuğum için de izlerken ben de çok fazla hikayenin ana gidişatını biliyor olsam da şaşıracağım noktalar bulacağımı ümit ediyorum. Benim için The Last of Us'ın birinci bölümü hakkındaki fikirlerim ve görüşlerim genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Siz de özellikle birinci oyunu, ikinci oyunu oynayan kitleyi ve hiç bu evrenle daha önceden tanışmamış ve ilk defa diziyi izleyen kitlenin de görüşlerini ve düşüncelerini merak ediyorum. Siz de yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.